Buna falan vurabilirsin yani. Pozisyon gereği. Yavaş oyna. Wave gelsin, canını düşürme yani.
Öyle yapacağım ya.
Bir de şu Doran Blade alışkanlığından vazgeçmen lazım.
Kule altı Tamam baba.
Kimse Doran Blade almıyor artık. Kimse.
Doğrudur dayı. Tamam gelsin wave ya.
Gelsin.
Yetiş.
Ben alacağım onu. Yakınlaşsana oğlum Q'yla.
Tamam.
Şuna koyacağım.
Ya hazır ol. Her an flashlayabilirim. Bu wave otursun. Gör beni.
Nocturne bende.
Tamam. Her an gidebilirim ben. Go go.
Red'ine gitti Nocturne.
Oğlum.
Kanka bırak yetişemedim.
Abi atsana şunu yani. Lütfen oğlum oyna şu oyunu ya. Koy flash'ı. Adam flash attı direkt. Yani düz oynayarak bu adamları yenemeyiz zaten normalde. Chat. Öyle bir şey yok yani. Agro oynamamız lazım. Ya onlar sustain lane oynuyor genel olarak. Onlar sustain lane oynadığı için vurup vurup kaçıyorlar.
Burada gördünüz.
Canlarını düzeltiyorlar. Yani uzun vadede kaybederiz lane. Bot lane'de Caitlyn'in flash'ı yok. Ama arındırı var.
Gelirim oraya. Bir base atıp geleceğim.
Sen farmına bak Çağrı ya. Sen 6'ya rush'la. Hiçbir şey yapma bence. Geldim, üstüne yürüyebilirsin şu an. Ben de seninle W atabilirim.
Ya bırak artık oğlum ya.
E 10 saniye şu an şey yap.
Tamam okey.
Pushlayıp reset aldıralım sana. Bunlar bir şey yapma. Arabayı alacağım direkt ben.
Burada Nocturne şeye saklambacı açtı.
Nocturne çok güzel.
Bravo top lane.
Hiç beklemiyordu.
İttir kule.
Aa, öyle bir plays yaptım ki.
Hı, burada.
Bir şey yok. Kesemez.
Oğuz oynayabilir misin buraya? Yavaş yavaş.
Kaç tane lazım? 4 kill sözüm var benim. 4 alıp çıkacağım buradan.
Tamam.
Arkanızdayım.
Sıkıntı yok Çağrı, sen kamplarını al Çağrı.
Tamam sen devam et ya kaptanı.
Sen kamp al, kamp al. Geri düşme sen.
Bir daha denerse yapacak bir şey yok.
Burada olduğumu göstermelik şöyle bir şey yapacağım.
Şurası, o bunu burada kamplayacak o.
Bak ben de yürüyorum oraya, oynarız. Devam eder mi?
Etmez etmez. Geldi Veigar.
Geldi Veigar.
Ölme. <laughs> Öldüremez. Sıkıntı yok. Tamam. Ben öldüm sadece. Çok yani Veigar'ı şurada söyledim biraz daha bir tık daha erken söylemen lazım Beybo.
Nocturne 6 level.
Öyle bir ward'lu bu arada.
Alt oldun mu sen? Oynayabiliriz burayı.
Ben 6 oldum.
Yok ben şey diyorum. Tutturursam gireriz. 5 saniye.
Bir de dikkat. Nocturne yakın.
Tamam.
Ya bir de cleanse'i var, o da bir sıkıntı.
Kanka Cleanse falan yalan. Yani sen çok şey oynuyorsun. Yani Nami bubble'ını falan atıyor falan. Yani çok defansif oynuyorsun. Gerek yok. Sıkıntı yok. Oyna böyle, devam et.
Bota yakınım.
Hallederiz bir şekilde.
Bota gelebilirim.
Yan tarafta wardlar olabilir Çağrı.
Arkanızdan gelebilirim zaten ya.
Burada var da. Burada rahattır. O ne?
Şuraya gidebiliriz.
Bundayım. Caitlyn'deyim.
Kesebileceğim mi?
Nocturne direkt bana geldi ya.
Kesemedim. Denedik.
Caitlyn de vurmadı orada. Nasıl ölmedi? Öldüremediniz ya Nocturne'u.
Ya ben direkt Nocturne dedim ya. Pasifi bıraktım. Sonra arkada ne oldu bilmiyorum. Biraz vision alalım o zaman. Dur bakalım, belki direkte falan bir şeyler yaparız. Drake'e girmiş olabilir bunlar. Aynen direkte.
Caitlyn'in flash'ı yok.
Veigar yürür oraya.
Kestin onu.
Yok şu an midde.
Flash'ım var onun.
Yok.
Öyle.
Oyun kopacak diye bak topa fokus veriyorlar. Değerlendirin abi. Topa falan geliyor yani artık.
Yani çok fazla bir şey yapamıyoruz biz de. Bot lane'de yani çok defansif oynuyorlar. Zaten agro oynadıkları zaman Nocturne'un burada olduğu çok belli oluyor genel olarak. Güzel Çağrı.
Güzel. Helal.
Yani Nocturne ultisi yiyeceğiz.
Nocturne gelebilir, dikkat.
Bende hiçbir şey yok. Ölürüz. Yani plate alırız ama 2 kill veririz. Bir de attı muhtemelen.
Ama gelmedi aynen.
Midde midde.
Bak mesela buralarda ve şuralarda hiç vision'ımız yok genel olarak.
Geldi gel.
Buralara gereken bir kontrol totem alın da geldiğinizde atıverin. Çağrı, senin ultin var mı? Bende var görünüyor ama.
Var.
Okay, bota bir kere daha gelebilirsin oradaki kamp aldıktan sonra.
Var var.
Bekleriz biz.
Geliyorum.
Wave'i orta tutalım.
Bura yürür bota falan.
Ne oldu
Bak olsun.
O Veigar'ı araya alsanız siz.
Bak bak.
Siz Veigar'ı araya alsanız ikiniz.
Ha?
Yürüyorum ona doğru.
Çağır çağır çağır. Veigar çağır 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 çağır. Ya da sen bota mı gel?
Kurutma mı?
Aa! Nami Nami Nami.
Var oğlum, banyoda zaten.
Çağır, sen niye adama vurmayı bıraktın?
Çağır öldü.
Zort.
Serkan ne dedi anlamadım ki ya. Biz nasıl öldüremedik baba o adamı?
Abi atmadın ulti falan.
Ben
Bende ulti yok. Sende ulti vardır. Yani senin ultin üzerinden oynayacaktık. Sen ultiyi kaçmaya attın. <laughs> Biri geldi herhalde sen.
Oğlum Lucian yoktu ki arkamda.
Kanka ikimiz keseriz.
Lucian kesemezdik abi.
abi neyi kesemiyorsun?
Keserdik mi ya?
Ölürdüm yani. Keserdim de ölürdüm.
Oğlum adam tek başınaydı.
Ne yapacağız? Bıraktık mı burayı? Bıraktık herhalde.
Ben geliyorum yavaştan.
Geliyor.
Ben yavaştan geliyorum. Beni görün. Ama ikinci kulenin oradayım. Dörtler arası devam ederiz. Orada vision olabilir. Dikkat edin. Şurada.
Bana yardım var mı?
Göremiyor.
Atlamadık ki sana.
Görsek da. Tamam geldik abi.
Oraya gireriz bu arada. Bence oynayalım orayı.
Bence de oynayalım bu arada.
Hadi.
Tuttum Caitlyn'i.
Gale Force alayım.
Drake çıkacak. Drake'i oynayabiliriz gibi.
Aldım ben top kulesini.
Müthiş abi. Gayet iyi.
Bunun TP'si var
Ne yapıyor o midde
Buna
Veigar'ın.
o kadar açık?
ben geleyim mi?
Gel gel midde
Oynarım ona.
Bu mid'e oynayalım.
oynayalım.
Bak Nami'ye.
Sen istedi yakala yakala yakala.
Bana atladı.
Ultim yeni geldi.
Vay
Nasıl koyayım, hiç hasar çıkmıyor ya.
Daha ultim yeni geldi ya. Ultim yeni geldi. <clears throat> Bir de Nocturne ultisinden ben hiçbir şey göremedim. Oynayabilir misiniz bunu?
Ne yapayım? Ne yapayım, alayım mı gözyaşı?
Hı? Ölmeyeceksin değil mi bir de?
Bu saatten sonra alma ya. Bu saatten sonra alma çağrı. Tam armor gidebilirsin direkt.
Güzel.
Armor git 3 AD'ler. Oraya yetişebilir miyiz? Yetişmez ya. Ama bozdu lan. Top farmını al sen istersen.
Öyle yapacağım dayı ya.
Caitlyn buralarda çok rahat oynuyor ya. Ama işte bir şey yapamıyoruz.
Perveri niye almadılar bilmiyorum. <clears throat> Ben geldiğimde takımlar kurulmuştu yani. Bu şekilde. <clears throat> Ne var? Drake var 3 dakikaya. Alamete gidebiliriz. Bak alameti bekliyor. Oraya oynayabiliriz bence. Gidelim oraya. Wukong aşağıda. TP'si yok.
Ultim var benim buraya ama.
Geliyorum ben de.
Hep beraber bir yan yana gelin de öyle oynayalım. Şu an gidebiliriz, yürüyebiliriz.
Ama girdiler.
Yani işte yürüyebiliriz şu an.
Veigar burada, dikkat.
Abi bir şey yapalım artık ya hadi.
Dayı şu adam tek başına dövüşüyor şurada. Şu adama yardım etsek iyi.
Abi önümüzde Veigar var ama yani. Geçemiyoruz ki öyle ha deyince.
Ultinin önüne atladı. Çok ayrık oynuyoruz yani.
Dayı biz salalım, her iki alsınlar zaten 35 kill bütün ejderleri alıp bitirsinler o zaman.
Tabii
Daha mantıklı, hiç risk almayalım. Böyle daha mantıklı yani.
sende mi?
Kimde?
Ben de ya midde de yani.
Geliyorum bir de.
Gel bana doğru biraz. Ben yavaşlattım hepsini onların ama
Ultim var.
Kanka bilmiyorum, şu adam sıkıntı yani.
Ben Veigar'a fokuslayacağım.
Yok abi yok ya. Kimseyi öldüremiyoruz. Demeye çıkmıyor.
önünde duruyorum ama yani.
Abi yani yok yani Zhonya falan hiç kimse, iki Dead Dance var zaten baksana.
Şuna vursanıza bir tane artık. <clears throat> Muhtemelen yine bir yerde bekliyorlar bizi. Yani bir bakayım. Kovalamayı deneyebiliriz buralarda bir yerlerde ama. <clears throat> Aa, ne yapıyor?
Gel lan buraya.
<laughs>
Siz benim niye içtiğimi nereden bileceksiniz?
Kanlı bıçaklılar yemin ediyorum adam. <laughs> Kurtaramam ya. Yani içeri girip R'sini shieldlesem bile
Uh-huh, this my all the girls stomp your feet like this.
fazla bir şey yok. Kasmışlar.
GG ya.
Dayı büyük diff ya midde. Benden kat kat iyi oynuyor adam.
Ya onlara göre eşitti. Yapacak bir şey yok.
Yok abi neresi eşit ya.
GG.
Biz elimizden geleni yaptık GG yani.
GG.
Bir tane hayırlı bir haber gelmedi şu haritada. Yok rakip şunu yaptı, yok rakip bunu açtı. Rakip şunu aldı. Yeter be.
Dellendik fıttırdık.